Merhaba, Doktor Özge Aydın. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size sihirli bir molekülden bahsedeceğim. İyot. İyotun sağlığımız için çok önemli bir molekül olduğunu aslında biliyoruz. Bildiğimiz bazı şeyler var. Örneğin eksikliğinde guatr olduğunu, bebeklerde zeka geriliği olduğunu biliyoruz. 1820'lerde tıbbın İsviçre çakısı diye adlandırılmış. Erken yıllarda, çok daha önce iyot felçte, sağırlıkta, omurga kaymasında, kalça eklem hastalığında, gutta, ödemde, soğuk algınlığında, yanıklarda, nezlede, astımda ve bronşitte kullanılmış. 1800'lü yıllarda Van Gogh sifilizde iyot kullanmış. Yine bu yıllarda kadınların memedeki kistik hastalıklarında ve yumurtalıktaki kistik hastalıklarında iyot direkt olarak enjekte edilmiş. 20. yüzyıl başlarında akciğer hastalıklarında kullanılmış ve belli protokollerde nebulizör, yani hava yoluyla verilmeye çalışılmış. Eskiden suyumuz iyotlanırmış, şimdilerde klorlanıyor. Yalnız 1948 yılında Wolff bir çalışma yapmış ve iyotun tiroide zararlı olduğu ile ilgili bir makale yayınlamış. Derler ya, bir deli bir taş atmış çukura, çıkarabilene aşk olsun. Bundan sonra işte birçok şey tedavide iyot çıkarılmış tedavi protokollerinden. Sularımız artık iyotlu değil, işte klor katılmaya başlandı. Fakat bu tip işlemler guatrın daha fazla artmasına sebep oldu. Ya da IQ'nun biraz daha düşük seyretmesine sebep oldu yeni doğumlarda. 2000'lerde Doktor Abraham iyotu aklamak için çeşitli çalışmalar başlattı. 2005'te Ağlayan Wolf isimli bir makale yayınladı. 2006'da Doktor Bronstein iyotun çok yanlış anlaşılan bir besin olduğunu bir tıp konseyinde sundu. Bununla ilgili kitap yazdı. O zamandan beri de iyot daha çok konuşulmaya ve daha çok tartışılmaya başlandı. O unutulan iyot tekrar hayatımıza girmeye başladı. Peki iyota ne kadar ihtiyacımız var? Bizim mesela 0 ile 60 ay arasında 90 mikrogram, 6 ile 12 yaş arasında 120 mikrogram, 12 yaştan sonra günlük bizim 150 mikrogram iyota ihtiyacımız var. Tabii bu gebede ve emziklide biraz daha artıyor, 250 mikrograma çıkıyor. İşte böbrek akımının artmasından kaynaklanıyor ve iyot kaybından kaynaklanıyor.
İyot başlıca toprakta bulunan bir eser elementtir. Yağmurlarla, ırmaklarla, göllere, denizlere taşınır ve tekrar buharlaşır, tekrar toprağa döner. Her yıl denizlerde 400 bin ton iyot buharlaşıyor. Peki biz yani iyotu nereden alıyoruz? Sudan alıyoruz, yiyeceklerden alıyoruz, tuzdan alıyoruz. Sofra tuzumuz biliyorsunuz iyotlu. Fakat konsantrasyonu oldukça düşük. Yetmeyebiliyor. Yani günlük ihtiyacımıza sofra tuzuyla aldığımız iyot yetmiyor. Üstelik de bazı durumlarda biz tuzu da kısıtlıyoruz. Hani bazı hastalıklarda. Bu nedenle iyot alımımız daha da düşüyor. Biz sebze yemiyoruz, özellikle hani bazı sebzelerde deniz ürünleri yemiyorsak ki bunlar da iyot bakımından zengindir. Yine iyotumuz eksik kalıyor. Ve hani bu iyot ihtiyacımızı bir şekilde karşılamamız gerekiyor. İyotun görevleri nelerdir? Hücre solunumunda görev alır, büyüme ve gelişmede, protein sentezinde, enerji üretiminde, sinir, kemik dokusunun yapısı üzerinde katkısı vardır. Vücut ısısının düzenlenmesi üzerinde, bunu tiroid hormonları sentezi üzerinden gerçekleştirir bunları. Vücudun kalsiyum ve fosfor kullanımına yardımcı olur iyot. Aynı zamanda saç, tırnak, cilt, kemik sağlığında yararı vardır iyotun yine. Enerji kullanımının düzenlenmesine, yani metabolizmanın düzenlenmesinde yardımcı olur. Antibakteriyel, antiparazit, antiviral etkisi vardır. Antikanserojen etkileri vardır. Özellikle fibrokistik meme hastalığında yumurtalıktaki kistlerin tedavisinde kullanılır. Bunlar geriler iyot tedavisinde. Radyoaktif iyot kullanımı farklı bir konu. Bu tiroidin bazı hastalıklarında başta olmak üzere çeşitli hastalıkların teşhis ve tedavisinde kullanılır. İyot, florür, kurşun, civa, bromür gibi bazı kimyasal toksinleri temizler. Çünkü bunlarla yarışır vücutta. Yani mesela bir toksin vücudumuza girdiğinde, bromür diyelim, reseptörleri kapatır. İyot gelip bağlanamaz. Ya da tam tersi. Bunlar reseptör düzeyinde yarışır. Hangisi fazlaysa o hücre içine girer. O nedenle de işte bu az önce saydığım toksinlerin hücre içine girmesine engel olur veya bunları yer değiştirerek vücudumuzdan atar.
Metabolizmayı iyot, tiroid hormonları biyosentezi ile düzenlemeye katkıda bulunur. Bu fonksiyonlar için günlük belli bir miktarda iyot alınması gerektiğini zaten Dünya Sağlık Örgütü belirtmiş. Eksikliğinde neler oluyor? Guatr oluyor, kretinizm oluyor. Özellikle hani bebeklerin merkezi sinir sistemine gelişmesinde rolü var. Tiroid hormonları sentezinde iyot kullanılır ve o sayede tiroid hormonları sentezlenir ve apoptozis dediğimiz bu kötü hücrelerin ölmesi ve temizlenmesinde rol alır. Bu da tabii ki kansere karşı bir etkidir. Tabii ki kanserde tek bir mekanizma rol almıyor. Birçok sebebi var kanserin ama bir sebep de apoptozisin iyi olmaması. Apoptozis iyi olduğunda antikanserojen etki ortaya çıkmış oluyor. Aslında çok sayıda hastalığın altında iyot eksikliği yatmaktadır. Ne dedik? Zeka geriliğinin başlıca nedenlerinden biridir iyot eksikliği. Çocukların büyüme ve gelişmesinde iyot gereklidir dedik. Kuru cilt de sebep olabilir. Anormal kilo alımı ya da işte kilo verememe sorunu olabilir iyot eksikliğinde. Sürekli bir yorgunluk, kabızlık, depresyon, guatr yine iyot eksikliğinin sebepleri arasında gösterilmektedir. Guatr ve tiroid rahatsızlıkları bulunanlar, az deniz ürünü tüketenler ve az tuz kullananlar da günlük iyot takviyesi gerekiyor. Gebelikte de yine iyot eksikliği bebek açısından kalıcı bilişsel problemlere sebep olabilir. O nedenle gebelikten önce iyot tedavisine başlanması gerekir eğer düşükse. Bir hastamın çok güzel bir sorusu vardı. Hocam benim tiroidim alındı, İyot kullanmama gerek var mı? Elbette var. Çünkü bizim vücudumuzda sadece tiroid kullanmıyor iyodu. İyodu kullanan başka dokularımız da var ve çok önemli dokular bunlar. Peki hangi dokular bunlar? Tiroidimiz kullanıyor, bunu biliyoruz. Mememiz kullanıyor, tükürük bezleri, pankreas, onun dışında mide bağırsak sistemi, derimiz kullanıyor. Timus yine önemli organlardan biri kullanan iyotu. Böbrek üstü bezi, beyin kullanıyor iyotu. Ve overler, testisler, prostat, tüm bu dokular iyot kullanır. Peki biz iyodu nasıl kullanacağız? Lugol solüsyonuyla. Lugol solüsyonunda iki farklı iyot vardır ve bizim dokularımız iki farklı iyota ihtiyacı vardır. Bu nedenle iyot alacaksak Lugol solüsyonuyla alabiliriz. Elbette sofra tuzuyla da alıyoruz bir miktar. Deniz ürünleri, sebzelerle de alıyoruz. Ama vegan diyetlerinde ve işte ya da bunları yeterince alamadığımızda ek olarak bu dozu, yani günlük dozumuzu almamız lazım. Özellikle ekmeklere de son dönemlerde iyot yerine bromit konuyor. Bu bromit guatrojen, yani guatra sebep olabilen, iyotla yarışan, iyot eksikliğine sebep olan bir maddedir. O nedenle yine işte çok ekmek tükettiğimizde eğer içerisinde bu madde varsa yine iyot eksikliği sebebi olabilir. Lugol solüsyonunu nasıl kullanıyoruz? Sabahları suya damlatarak kullanıyoruz. Tabii ki onun bir dozu var. Bunu tabii ki mutlaka doktorunuza danışarak doktorunuzun önerdiği şekilde kullanacaksınız. Tabii ki önceden bir takım testlerin yapılmış olması lazım. Merak edilen başka bir konuda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın. Zeka geriliğinde, guatrda eksikliğinden bahsediliyor. Yani bunu iyotun eksikliğinde bunları görüyoruz. 1820'lerde Lugol solüsyonu tıbbi İsviçre çakısı olarak olmadı bile. Erken yıllarda. İyotu sabahları damla olarak suya damlatarak kullanmamız lazım ama ne kadar kullanacağımızı mutlaka doktorunuza sorarak belirleyin. Belirli tahlillerin yapılması gerekir ve yaşa göre bu iyot şeyleri olmalı. Lugol solüsyonunu nasıl kullanıyoruz? Sabahları suya damlatarak kullanıyoruz. Tabii ki onun bir dozu var. Bunu tabii ki mutlaka doktorunuza danışarak doktorunuzun önerdiği şekilde kullanacaksınız. Tabii ki önceden bir takım testlerin yapılmış olması lazım. Yani böyle.